Hımm, bol deyince. Allah'a <tık> eytel <tık> canım <tık> alem Kulebalin yarama Allah Çıra ilgime Mirbanım Allah Kudayım Dersin şıkla Diman ona mene Oğullar Bakı bir tengen ona mene Kızlar Bakı başta boyan Canım ona mene Ya Allah Dünya Alerge gelip size Canım ona Rüşnal İler Mirvanım canım bana bana Anes kirde yüzler gaya canım anam Endi kirde zelli güçke Kanda canım anam Kudayım özü birgen dertleri ge Dersin şpa değmen anam anam Eller ya mühtal bu yan canım olam Fazlalar ya mühtaz bu yan canım olam Hiç kimemsiz sizde dertler tortmasın ha Hiç kimemsiz sizde perzant diye zor bulmasın canım olam <laughs> Daim özü bir gönletleri ye Bir sınış bu Dimen ona mele ya Anne Bir tamamda Perzentlerim Canım ona Bir tamamda Siz ikensiz Bitti canım Kim gelmeyi Bilal mimen canım Anam elle ya Allah qo'limda yo'q berolmayman sizga najot jonim onam bu bo'lsamam oborardim hojilarga jonim olam allayo alla behta qizni sardor ediz jonim onam behta qizni kenjasiedinz chiroyligim jonim onam malla yo alla qoshlari qora ona malla sochlari uzun chiroyli oyim onam alla yo alla o''zida namati Melike hanayım ona mele ya Allah Kudayım mumunige bir erken dertler diyo Bir genige şükürler kılayla ya Allah Kudayım özü bir gen dertler diyo Bir sınışta ona mele ya Allah Çıralıyım Yumşalayım Canım bana mele ya Bir kule dey Bir kule dey İpler ya Kürpe tüşe Kılıb ütü yonem Ele ya Ele Beş o otlarda küydürmez Sularda kızmaz ket Kette canım ona mele ya Allah Beş teper zan bitti der der izge ya ona Davala toparma yapız canım ona mele ya Allah <laughs> ollohim o'zi bergan dardiga o'zi shifo bersin ekan onam shunaqa kasal bo'lib yotganida allaga muhtoj bo'lib alla aytib uxlatardi onamni joylari jannatda bo'lsin oxiratlari obod bo'lsin